Peri.
Ha.
Almış ya. Hocam direkt içiyor. Su için. Faydalı hocam.
Soman qutarmıyor, soman qutarmıyor maşallah.
Salam aleyküm. Ben çektim.
Mən sən.
Heç elə paylaş verir mi? Şimdi burada Dino Şef olacaktır.
Hamı çəkin lazım olacaq mənə.
Niye herkes çekiyor ki?
Ne oldu hocam?
Artık V S'de de yesek.
Biraz kendimize ara verelim.
yirmi bir ise on birin on iki on iki mi çıkartayım?
Acık.
Nasıl çıkartayım?
İnce kes abi.
Yaxşı mısınız?
Ben yemeyeceğim hocam.
Aa, benim çileğe alerjim var. Çilek.
Allah Allah. O zaman portakal.
Ona da alerjim var.
Ya hayır.
Hocam ben de versin.
Bence
Verin verin verin.
Oysa ki benden versiniz alırım diye.
Pastayı da üfle.
Hadi gel pastayı birlikte. Gel.
Ben de mi hocam?
Birlikte. Hadi.
Olur hocam.
Evet.
Dilek tutun hocam. İnşallah C bir bir kere de bir de kirlik olmaz inşallah.
Hadi. üç, iki, bir.
Yok muydu bana?
Şakasız olsun. Yedi.
Bize açık.
Bana
Tamam.
Bana bir abla öğretmişti bunu.
Aha.
Üç kapı var.
Evet.
Yol var yani. Üç tane yol var.
Evet. Hadi be.
Evet.
Nereye gideceğim?
Burada bilmiyorum artık ama burada üç tane yol var.
Azerbaycan'a gideceksiniz.
Burada da
Ayakta kadın var.
evet.
Ayakkabı mı?
Ayakta kadın var.
Bak ben burada bir şey gördüm.
Ne gördün?
Bakın böyle tersine bakın. Orada şey elini beline koyan bir kadın var. Bak şurası.
Evet, eli belinde kadın.
Böyle kıyafet, evet etekli.
Etek, etek giymiş. Vay.
<gasps> Ben onu nasıl gördüm?
E bu ne? Burası ne?
Onu bakayım. O anlamadım bir şey.
Ortasında kalp var bak.
O biliyor musunuz ne? Kalp değil. O ayağa benziyor.
Ayak.
Evet.
Üç, üç kapıdan hangisi güzel?
Bilmiyorum. <laughs>
Gel buraya. Mercan. Bu üç kapının manası ne?
O yol hocam.
Yol. Üç yol.
Üç yol var.
Ha?
Birinden birine gideceksiniz.
Tamam.
Ben söylüyorum Azerbaycan
Para, aşk,
Üç yol var böyle.
gidecek.
iş.
O ablaya da aynı çıkmıştı. O kızına bakmıştı falına.
Hı?
Kızıma diye baktı. Ona da üç yol, bir de ona damat çıkmıştı.
Kapı nerede? Aa, üç tane, evet.
Hı hı.
Size kadın var.
Bakın üç tane orada var.
Kaynana.
Kadın nerede?
Bir tane de şey var. Burada köpek var.
Cadı kaynana. Dur ben söyledim mi?
Hı
Şurada.
hı. Hı.
Orada. Bu üç yol bence bir şey anlatıyor.
Aa.
Bilmiyorum.
Üç tane yol var.
Ne anlatıyor acaba?
Ne anlatıyor acaba?
Aa, teşekkür ederiz.
Yeni yılı kutladık.
Çok güzeldi.
Çok güzel oldu.
İnşallah devamı da gelir.
Ve maça katıldık. Çok güzeldi ve biz kazandık.
Somalia.
Somaliya.
Azerbaycan. <laughs> Arkadaşlar bir durun. Ee, Türkmenistanlı Mercan ve
Evet.
Ben de geliyorum.
Bibi. <laughs> Bibimiz.
Evet.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Bu da Türkmenistanlı kızımız Yıldız.
Türkmenistanlı Yıldız. Hadi bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler senin de.